Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir roleplay yapacağız. Bu fakirden zengine dönme Brookhaven roleplay olacak. Hazırsanız başlayalım. Öf ya, Mira hala gelmedi ya. Nerede kaldı bu kız? Ben bekleyeyim. Hemen arayayım Mira'yı. Ay bir dakika. Hı. Arayayım ya, merak ettim. Dıt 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 dıt.
Alo. Ha, geldim geldim.
Heh, merhaba Mira. Heh, geldi geldi. Kız ya.
Hadi kapıyı da kapat.
Her yerde seni bekliyordum. Gel. Bir dakika. Neyse boş ver.
Ha, kapandı.
Hı. Göreve geçelim, biliyorsun maddi durumumuz yani kötü. Böyle bir ev alabiliyoruz.
Ne yapalım sonra?
Ay kapı kapalıymış, pardon. Ne yapalım?
Kapı bile dandik yani. Ama yine de iyi.
<laughs>
Ben burada yatarım, sen burada yatarsın.
Tamam.
Hem kasan da burada.
Ben birazcık televizyon izleyeceğim.
Ben de.
Ay. Ana televizyon bozuk. Ya yok artık. Bir dakika. Televizyon bozuk ya. Böyle şey olmaz.
Ben giderim.
Of hemen tesisatçı. Ay ne tesisatçısı ya. Tamiri çağırmamız gerek. Neyse.
Peki. Eve nasıl gireceğiz yani?
Yapacak bir şey yok. Ben hemen kapıyı açayım.
Kapat kapat, birisi girmesin.
Aynen. Zaten maddi durumumuz kötü. Bir de hırsız mı girecek, çalacak her şeyi?
Girecek.
Yok, giremez.
Girer. Çünkü merdivenle.
Tamam.
Girdi. Bir de elinde silahlı.
Kapıyı kapadım. Aa, hırsız var.
Ban house.
Çık evimden.
Bana.
Ayol videodayız. <laughs> Neyse. Devam edelim.
Kapıyı kapat. Kapıyı kapat Bade.
Neyse. Mira ben bir yemek yapayım.
Tamam.
Birazcık yavaş. Tamam ben hemen yemek yapayım.
Aa, banyomuz güzel ama.
Bakayım. Evet ya, ev yeni. Şimdiden fark ediyoruz.
Buzdolabı da çok iyi yerde.
Aynen.
Ben de birazcık elma yiyeyim.
Yani bize yardımda bulundular. Biz de bunları alabildik. Sadece ne yapalım?
Şurada birazcık oturayım. Neyse.
Yapacak bir şey yok.
Böyle koltukta birazcık şey yapayım. Film seyredeyim.
Heh, vurayım televizyonu biraz. Vur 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 Bade vur.
Aa, benim tabletim var. Oradan açarız.
Vur Bade vur vur. Dur ben deneyeyim yine. Öf Bade.
Açıldı.
Heh, açıldı. Sonunda açıldı.
Ay, haberleri aç.
Vurunca oluyormuş.
Heh.
Ay.
Ay, tombul kediler çıktı. Bu ne ya?
Ben açayım.
Hı.
Sen yemeğe başla, ben açarım.
Tamam.
Heh. Hem okula gidecektik yarın, iyi olur.
Aynen. Öf neyse. Mira ya ben bir markete gideceğim, tamam mı?
Tamam. Seslen. Ben de birazcık tablet izleyeyim.
Tamam. Hemen ben şimdi çıkayım. Hemen markete gitmeliyim yoksa olmaz. Evde bayağı bir eksik var. Neler alsam? Mira bir liste yapsın söyleyeyim. Mira bir liste yapsana bana.
Tamam, hemen yazıyorum.
Tamam. Bekleyeyim bari.
Al, yazdım.
Sağ ol. Sağ ol. Hemen şuradan bakayım. Tamam. Hemen gidiyorum. Onları alıyorum. Kapıyı da bir açamadım ya. Kim girerse girsin vallahi. Bana ne. Ben hemen çıkıyorum.
Kasayı aç. Patlatamasın. İçinden para alırlar.
Neyse.
Ben açamıyorum.
Şimdi hemen arabama bineyim. Ay ben neden yürüyerek gidiyorum? Arabamı alayım. Arabam da bir minik bayağı yüklensin. Birazcık yavaş. Neyse.
Oo, çok iyi. Tamam, hemen Bade'yi arayayım. Alo Bade.
Aa telefon çalıyor. Hemen cevap vereyim. Alo Mira.
Televizyonda gördüm de şey yazıyor. Brookhaven'da okula fakirler için burs vermiş. Dans yarışmasıyla katılabiliyormuşuz. İşte o yüzden girelim mi?
Girelim tabii ki. Ben şu an okulun önündeyim hatta. Hemen markete gireceğim.
Tamam. Ben
Yarın hazırlanalım. Çok güzel giyinelim. Beraber takılalım.
hani bizim dans şeylerimiz vardı ya, tüyolarımız. İşte onların hepsini 5 tane yaparsak belki kazanırız.
Hı hı.
Bir de 2 kişi çok iyi oluyormuş. Herkes bir kişi katılacak ama biz 2 kişi katılırsak kazanırız.
Tamam. En güzel kıyafetleri ayarla bize, olur mu?
Tamam.
Bay bay.
Kıyafet de veriyorlarmış. Bay bay.
Oh be, çok rahatladım. Okula gideceğim sonunda ya. İnşallah bir gün zengin oluruz ya da işte en azından normal oluruz en azından bir gün. Cips alayım. Hemen.
Ay. Neyse bu kadar yeter bizim için. Daha param yok benim. Teşekkürler. Alayım hemen. Görüşürüz. Bunları bagaja koyayım. Gidebiliriz artık. Geldim.
Beni de evden kovdular. Birisi geldi.
Aa. Benim kapım neden açılmıyor ya? <laughs>
Oraya basman lazım. Şu işarete bas.
Ben yanlışa basıyormuşum hep. Neyse. Devam edelim.
Ay keşke burada bir tane havuzumuz olsaydı. Ne güzel olurdu.
Aynen. Keşke bir günlük zengin olsa. Neyse ben şunları içeri koyayım. Ben bunlardan yemek yapacağım. Ne yapsam?
Nerede kıyafetler sportif oluyormuş.
He, kıyafetler sportif. Peki bir şey olmaz. Neyse. Hemen bunu kapatayım. Aha, buzdolabını açamıyorum. <laughs> Sonunda. Ne yapsam?
Pizza.
Tamam, pizza yapayım. Neyse ben hemen pizza alayım. Zaten buzdolabında varmış.
Televizyonu da kapatalım.
Neyse. Gel ben sana da vereyim. Sen de al istersen buradan.
Ben yedim bitirdim.
Tamam. Ay. Ne yapalım?
Hadi uyuyalım hadi.
Heh, tamam.
Çalışalım biraz dışarıda.
Aynen. Sonra uyuruz. Ben yani uykum geldi. Neyse.
Neredesin?
Buradayım.
Hı, bak. Birinci dans hareketlerini hatırlıyorsun değil mi?
Hadi başlayalım.
1. Hadi. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5.
3, 4, 5, 6, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 2, 4, 1, 2, 3, 4, 5.
Ay benimki durdu. 3, 4, 5, 1, Aa,
1, 2, 1, 2, 3, 4, 5.
5.
1, 2, 1, 2, 3, 4, 5.
Yok, ben de dondu. Biz bence biraz daha çalışmalıyız. Çünkü ben birazcık zor yapıyorum.
Sıra sıra.
Baştan başlayalım mı?
Tamam.
1'den 6'ya kadar değil mi?
Evet.
Tamam, başlayalım. Bir dakika. Başla.
1,
1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Çok güzel oldu.
Şöyle yapalım. Sen üçünü yap, sonra ben dördünü. 4, 5, 1, 2, 3, ben 4, 5.
Tamam. Bence aynı anda yapabiliriz.
Ama böyle karışıyor.
Tamam. O zaman ben sırayla yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Bence çok güzel ama bence aynı anda da yapalım ama bu sonu olsun. Bu sonu olsun.
Olmazsa da sıra sıra yap. Demin yaptığımız gibi.
Aynen. Neyse ben uykuya gideceğim çünkü çok uykum geldi.
Tamam, son bir kez deneyelim mi?
Heh, tamam. Kıyafetlerle mi denesek acaba bir kez de?
Kıyafetler istediğimiz sportif kıyafet.
Tamam, ben yine de bir kıyafetlerle deneyeceğim.
Ben bunu yapacağım.
Saat 4 olmuş.
Uyuyalım gel.
Ben bunu yapmayacağım.
Okula geç kalacağız. Ben hemen uyku kıyafetlerimi giyeyim.
Yok, ben hemen böyle uyuyacağım valla.
Aynen ya, ben bunu... Aa var be ya, kapını açar mısın?
Heh, bir dakika.
Ben burada yatıyordum.
Vallahi iyi geceler.
İyi geceler. Öyle sandım. 6'da hemen okula gitmemiz lazım. Bir saat sonra. Neden? Çünkü orada da birazcık çalışırız.
Aynen, hemen giyinelim.
Tamam, hadi giyinelim biz.
Hangi gün peki?
Bugün. Şimdi.
Yarışma.
Evet.
Ne? Hemen gidelim. Bir dakika.
Tamam, hemen Çok güzel giyin.
Giyin giyin. Aynen, sportif ve çok güzel. Allah'ım ne olur kazanalım. Burs gerek bize.
Aynı şeyleri giyelim mi beğenirsek birbirimizinkini?
Tamam. Üste bu olur mu?
Bilmiyorum.
Tamam, başka deneyelim. Üste bu olur mu? Bir dakika, deniyorum. Yok, olmaz.
Yok ya, olmaz.
Yanlış seçtim.
Şu olur mu? Bir dakika.
Yok.
Bu olur mu?
Onun farklı bir tanesi olsa.
Dur bu. Yok. Ben şimdi çok güzel bulacağım, merak etme. Bu olur mu?
Olur.
Tamam bu. Altımıza da bir şey seçelim.
Altımızı da ben seçsem olur mu?
Tamam, Mira seçsin altımızda.
Bir dakika, neredeydi senin seçtiğin?
Bir dakika arkadaşlar. Sen çok gitmişsin. Arkadaşlar Mira da hemen giyinsin. Bak bunu da yapabiliriz.
Yok, olmadı.
Tamam.
Bak şu en baştaki güzel olur yani. Ben bunu giyeceğim. Veya bir dakika, bu değil. Nerede o benimki?
Giyiniyor da. Ben de o sırada alt arayayım Mira düşünürken.
Ben bunu giyineceğim Bade.
Tamam, ben böyle giyineceğim.
Ben böyle.
Bir de saçımı yapacağım. Hemen kahverengi saçlar bölümüne gitmeliyim.
Ben böyleyim Bade. Hı.
Tamam.
Ve saçıma da bu. Ben hazır.
Deneyeyim ben de. Ne yapsam ki saçımı?
Ben böyle yaptım.
Aa, seninki ama Robux'lu.
Robux'lu. Bade saat 7 oldu. Bade saat 7 oldu.
Bir dakika.
Acil giyin hemen.
Bir dakika.
Çabuk Bade çabuk. Geç kalacağız.
Tamam, hazırım.
Neyse gel işte. Orada değiştirirsin saçını, yaparsın zaten.
Yok, saçım böyle, ben hazırım.
Zaten en sonuncu biz olacağız, öyle dedim. Hadi gel.
Tamam. Çıkamadım. Allah.
Kaykayla.
Tamam. Saçım iyi mi?
İyi iyi, çok güzel.
Oh. Geç kalırsak.
Zaten bizimki 10'da başlıyor. 2 saatimiz var.
Tamam.
Çok heyecanlıyım.
Ben de.
Çok büyük bir okulda okuyacağız İnşallah.
Aynen. Amin. Siz de dua edin arkadaşlar. Allah Allah.
Gel şuradan hemen çalışmaya başlayalım biz burada.
Aynen.
Onları beklerken. Bade bizimki 9'a alınmış.
Ne?
Ne?
Mira hazırız. Şöyle yapıyoruz.
Gel çabuk.
Hepsini 5 kere sırayla yapıyoruz. Sonra şey yapıyoruz. Sonunda ben üçünü sen üçünü yapıyorsun. Oldu mu?
Hepsini aynı anda 5 kere yapıyoruz. Sonra da hepsini sen 1 2 3 ben 4 5 6.
Aynen anladık.
Hadi.
Sayacağız içimizden.
Başladı bari.
<laughs> Biz geldik sahne.
Merhaba.
Merhaba. Ben Bade.
Ben Mira.
Evet, şimdi dansımıza başlayalım mı? Başlayın. Peki hemen.
1, 2, 3.
1, 2.
Bir dakika. Tekrar yapalım. Başlıyoruz. Bir dakika. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ve
<laughs> Son.
Evet, bu kadardı.
Evet.
Tamam, herkes yerlerine geçsin. Şimdi açıklıyoruz.
Geldim.
Birinci bursun sahibi.
Evet. Bursun ikili sahibi Mira ve Bade. Yay!
Lupe Gelmiyormuş.
Ha, Mira, Mira, Mira ben geldim.
Bade, biz kazandık.
Yay, biz kazandık. Mira, ben üstümü değiştireyim çünkü üstümden rahatsız oldum. Üstümü değiştirdim de 2 dakika.
Tamam, gel gidelim.
Tamam. Ay Mira, bursumuz oldu. Kocaman bir okulda okuyacağız.
Evet.
Bir de bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Mesaj geldi telefonuma. Bakıyorum.
Zengin olduk Bade. Evet. Zengin olduk.
Yay, bize para da verilecek.
Arabamız geldi. Oo. Neyse, burada kalsın bu.
Aynen. Birkaç ay sonra. Para bizde, şöhret bizde. Sende ne var? Haydi söyle. <laughs> Oh, paraları saç. Arkadan toplarlar artık. Neyse, şımarmayalım.
Gel, geldik.
Heh, güzel evimiz.
Hemen garajımızı açalım.
Aynen. Dur, ben 2 dakika hemen giyineceğim şimdi.
Zengin gibi.
Aynen. Yeni kıyafetlerimi giymem lazım. Kapıyı açar mısın Mira?
Bir dakika.
Ay şımardık.
Garaja gel Bade.
Tamam. Ben hemen giyiniyorum. Evet. Çok mutluyum zengin olmaktan. Wow. Havuzumuz bile var yani. Bize bakın ya. Ben normalde böyle rahatsız şeyler giyiyorum ama bugün zenginliğin şerefine böyle giyindim.
Gel Bade, odamızı göstereceğim.
Tamam. Hemen.
Aa, asansörümüz bile var.
Ya neredesin kız? Hah, geliyorum.
Kapı
Geldim. Heh, merhaba Mira.
Gel bak.
Wow. Manzara. Ay! <laughs> Havuza düştüm. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Önümüze bir adam geldi. Dansımızı yapamıyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, dediğim gibi abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.